Şu an saat 11.30 civarı. Biz Budapeşte'ye gidebilmek için de şu 23.51'deki Salzburg trenine bineceğiz. Daha sonra da oradan başka bir trene binip Budapeşte'ye gideceğiz. Bu şekilde bir bilet bulabildik. Şimdi tren istasyonundayız. Hauptbahnhof'tayız Münih'in. Buradan 9. Perron'a doğru ilerliyoruz kendi trenimize gidebilmek için. Gece yolculuğu yapacağız biz. Hani gün kaybetmek istemedik. O yüzden hani Budapeşte'de tüm günümüz olsun istedik. İnşallah sabah ama <laughs> enerjimiz olur. İkimizin de gözleri kıpkırmızı şu an.
Trende uyursak olur.
Salzburg trenimize doğru gidiyoruz. Murat yine sağda solda kankiler yapıyor. Şu arkadaki arkadaşı kankisi yaptı yine gelirken. Biz indik trenimizden. Şimdi Salzburg'dayız. Salzburg'da da şöyle göstereyim. Budapeşte'ye gitmek için şu trene bineceğiz. 3.43'te. Murat şu an saat kaç?
Şu an saat 2 çeyrek geçiyor.
2'yi çeyrek geçiyor. Yani 1,5 saatimiz gibi bir şey var. 6. platformdan kalkacak gözüküyor. Biz de o yüzden şu an 6. platforma geldik ama hani var mı bir şansımız deneyelim belki tren gelmiştir diye ama tabii ki yok. Havada birazcık soğuk. Aşağı ineceğiz. Aşağısı da birazcık kalabalık ne yazık ki. <laughs> Bu arada şimdi fark ettik meğerse tren gelmiş buradaymış. Şimdi içine gireceğiz. Umarım yer bulabiliriz. Şöyle bir şey oldu. Biraz önce çok az vagon vardı ve kimse sığmıyordu trene. Arkadan 3 tane yeni vagon getirdiler. Biz de o sırada seat rezervasyonu yaptık. Çünkü korktuk. <laughs> Nasıl bineceğiz bu trene diye. İyi ki de yapmışız. 6 euroya yaptık ikimiz toplamda. Böyle bir tren vagonuna geldik. Şu anda açıkçası bizden başka kimse yok gibi. <laughs> Şimdi çok şükür buradayız.
Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh,
Otelimiz 10 dakikalık yürüme mesafesindeymiş. O yüzden hava da güzel, biz de yürüyelim dedik.
don't wanna overthink it, baby. It's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some Kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh.
Evet Murat, ne aldık şimdi?
Şimdi 24 saatlik ticket aldık.
Tamam. Ne kadar kullanabiliyoruz?
Trende, otobüste, her şeyde geçiyor. 2500 tori miydi bunların para birimi? Froti.
Froti mi öyle bir şey?
Bu da yaklaşık 7 euroya denk geliyor.
Denk geliyor. Kişi başı.
Kişi başı 7 euro, 14 euro verdik.
Tamam.
Yarın saat 12.21'e kadar her şeye bedava, beleş biniyoruz.
Geçerli. Beleş derken parasını ödediğimiz şeye biniyoruz.
Olsun.
Tek yön ne kadardı? 350 bunların para biriminden söyledi.
Evet, o da
O da 0.9 yani 1 euro gibi bir şeye denk geliyor.
0.1 euroya yakın falan bir şey oluyor. Evet.
O ne ya? Şimdi metroyla free walking tur'a katılacağız burada. Hani o free walking tur'lar çünkü daha güzel oluyor. Şehri de anlamış oluyoruz. Kendimiz gezmektense onların anlatması güzel oluyor. Yürüyerek şehrin belli bölgelerini gezeceğiz.
You see hundreds of statues everywhere in the city. So now.
Burada böyle küçük bir Christmas market gibi bir yerdeyiz. Birçok yiyecek var. Biz burada böyle pizzamsı bir şeyler gördük. Şu altları bizim hamur kızartması gibi. Üstleri neydi Murat?
Buna chicken paprika dedi. Bu da tavuk sote gibi bir şey üstü.
Aynen. İsmi langoşmuş bunların.
Evet, altında da böyle bir yoğurt, onun üzerine de kaşar var. Rendelenmiş kaşar.
Aynen.
Üzerine de şey. Şimdi bundan deneyeceğiz.
Böyle burada hamurları kızartıyorlar. Abla da burada böyle elinde açıyor.
Daha sonra da şuradaki ürünlerden ekliyorlar. Yoğurt gibi dediğimiz ve kaşardan. Burada da hazır hamurları var. Langoş ismi. Hazırlar. Burası biraz önce yemekleri aldığımız yer, o hamur gibi şeyleri. Buranın böyle yan tarafı, yani arka tarafı ise aslında birçok markanın mağazalarının bulunduğu yer. Budapeşte Fashion Street olarak geçiyor buranın da ismi.
Vabbè, è arrivato il momento che
Şehrin ismi bildiğiniz üzere Budapeşte. Aslında şehrin iki kısmı var. Buda ve Peşte. Bu iki taraf birbirinden aslında ayrıymış. Ben bilmiyordum açıkçası buraya gelmeden önce. Şehrin bir Buda tarafı var. Şu anda arkamda görmüş olduğunuz, bir de Peşte tarafı var. Bizim şu an üzerinde bulunduğumuz. Bu ikisini ayıran Tuna Nehri var. Ve bu ikisini birleştiren şu anda belli köprüler var. Biz bu Free Walking Tour'dayken aslında bazı bilgiler de edindik. Bu Buda ve Peşte tarafındaki aslında insanların biraz da böyle hafiften çekişmeleri varmış. Buda tarafı biraz daha zengin ve daha pahalı olan bir alanmış. Dediğim gibi arkamda gördüğünüz alan ve Buda tarafındaki insanlar şey diyormuş, Peşte tarafında oturmanın en güzel yanı Buda'yı görmek gibi bir deyimleri varmış. Bu sağ tarafında görmüş olduğunuz Buda Castle, Budin Kalesi, Buda Kalesi diye de geçiyor. 1200'lü yılların ortasında yapılmış. Aslında şehri korumak için yapılmış o dönemlerde. Bu kalenin çevresi de UNESCO Kültürel Miras Listesi'ndeymiş uzun zamandır. Şöyle bu tarafa da döndüğümüzde burada Chain Bridge, yani zincir köprüsü var. Eskiden bu Tuna Nehri donuyormuş ve insanlar Buda ve Peşte arasında nehri yürüyerek de geçebiliyorlarmış. Bu zincir köprüsünün aslında önemi buranın ilk sabit köprüsüymüş. Bunun arkasına şöyle eğer bakarsak, bilmiyorum hani görebiliyor musunuz ama ön tarafta bir balıkçı tabyası adı verilen böyle gözlem kulesi gibi bir alan var. Biz yukarıya çıktık. Oradan da bu tarafı çektik aslında. Göreceksiniz videolarda. Onun da arkasında Matias Kilisesi var. Bu kilise aslında şöyle de bir öneme sahip, farklı bir bilgiye sahip. 16. yüzyılda işte Türk kuşatmalarından sonra burası aslında bir cami haline de getirilmiş. Fakat tabii ki şimdi kilise haliyle devam edilerek kullanılıyor. Biz içine giremedik, kapanmıştı.
Şöyle bir şey, şu an hani görüyorsunuz arkamda gerçekten akşam çok güzel bir görüntü var. Ama videoların diğer kısımlarını göreceksiniz. Balıkçı tabyasından biz bu tarafında, yani Peşte tarafında videolarını çektik. Parlamento binası var şu ileride. Aslında her iki taraftan da görüntü çok güzel. İki taraf da birbirinden çok farklı. Peşte tarafı daha düzlük bir yer. Buda tarafı biraz daha böyle tepe tepe bir yer. Böyle daha eski bir şehir içi yerleşim var. Şimdi de yılbaşına kaç saat kaldı? Saat 6.30. 6.30'la kaç? <laughs> 5.30. <laughs> Matematik bitti. Saat 6.30, 5.30 saatimiz var. Bu nehir, Tuna Nehri hattı boyunca burada da tren hattı var. Bize bu Free Walking Tour'daki tur rehberimiz şey dedi, aslında burada bir başından bir başına tren gidiyor. Hani trene binip nehri izlemek de çok güzel olabilir dedi. Biz yapamadık onu ama yapmanızı tavsiye ederiz.
Tuna Nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Şanı büyük Osman Paşa, Pilevne'den çıkmam diyor. Pilevne burası değil ama olsun. Şimdi merdivenleri çıkıyoruz. Balıkçı tabyasının oraya geldik. Şu karşımızdaki gözleme ve sol taraftaki de ne kilisesiydi?
Gözlemevi. Matias. Matias.
Matias Kilisesi. Yukarı doğru çıkıyoruz. Yordu biraz.
Görüntü çok güzel ama.
Biz tatilimizi artık bitiriyoruz burada. Yarın dönüyoruz. İyi ki geldik dedik buraya. Çünkü ikimiz de görmemiştik Budapeşte'yi ve çok beğendik.
Evet. Bayağı beğendik. Çok kısıtlı vaktimiz vardı. Yani hani bir gün bugün geldik. Bugün sabah, yarın gidiyoruz. Keşke daha fazla vaktimiz olsaydı ama belki tekrar daha sonra tekrar geliriz yani.
Tekrar geliriz belki.
Ama yılbaşı da çok güzeldi burada.
Evet, bence de çok güzeldi. Herkes sokakta, eğlence sokakta, yani çok güzel.
2023 yılı herkese huzur, mutluluk, sağlık, bol bol para, aşk, sevgi, her şeyi ne istiyorsanız herkesin kalbine göre versin, getirsin inşallah.
İnşallah.
Biz
2022 bizim için güzel bir yıl oldu. Belli isteklerimizin yani gerçekleştiği bir yıl oldu. İnşallah 2023 böyle daha da ileriye gittiğimiz bir yıl olur. İnşallah sağlık, mutluluk, huzur hepinizle birlikte olur. Arkada da metro yanaştı.
Evet.
<laughs> Bu da işte en güzel metro hattı. Tuna Nehri boyunca giden.
Evet.
<laughs>
Görüşmek üzere, sevgiler.